Hmm, kanka.
Affetmez, ben de affetmedim.
Çok mu komik?
Köprü geldi. Köprü geldi.
Oğlum sakin ol lan. Diyecek girecekler. Nereye gidiyorsun lan toksik?
Helal.
Nereye gidiyorsun? Ha nereye gidiyorsunuz?
Hayırdır lan, nereye geliyorsunuz?
Hayırdır lan siz? Vurma çocuğum, yeter yeter vurma.
Var mı?
Yeter yeter.
Tepe vurdum vurdum tepeyi vurdum tepeyi.
Ahmet. Helal, çok iyisin.
Ne yapıyorsun lan?
Hayır.
Lan?
Deli.
Oğlum efsane maçtı ya.
Allah belamı versin, size ekran atmam lazım şu an.
Şu ada hiç kaybolmasın. Biz adayla birlikte gezelim ya.
Aynen şura, şuradan ayrılmayın abi. Toplu durun. Alt kata gir, alt kata gir, herkes alt katta dursun.
Tamam tamam tamam. Adamdan da aldım.
Ne oldu lan? Ne oldu ha?
Ha hayırdır, hayırdır.
Pompala pompala.
Orada orada. Gördüm.
Lan mermim bitti.
Orada şimdi.
Allah'ım körler savaşı veriyorlar orada. Canıma bak canıma, adam bana bir kere sıktı anasını satayım. Savaş tutmadı.
Pompaladım sana.
Ya. Oluyor mu arkada pompaladım pompaladım.
Terbiyesiz adam. <laughs> Terbiyesiz adam.
Terbiyesiz adam.
Dedim ben de.
Aa burada loot atıyorlar. Ses ses bug'ı yapa yapa gireceğim.
Nasıl vuruyoruz?
Gel gel.
Yerde mi yatıyor?
Ben göremiyorum. Ha, loot yapıyorlar ortada.
Ses bug'ı yap, ses bug'ı yap, ses bug'ı yap. Senin Allah cezanı vermiyor. Bot, bot lan o bot.
O ne lan?
Bot lan o.
Hmm, kanka.
Affetmez, ben de affetmedim.
Çok mu komik?
Helal helal. O D B S mi o?
Canı canı bir onun. İki kişi atlamış zaten. Gel lan buraya, dur.
Pompa ki.
Pompa ki.
Kardeş bir şey soracağım.
Dur lan.
Şşt. Elizade.
Gına geldi lan. Siz de mi ghostsunuz?
O kimmiş lan? Şşt, çıkma çıkma. Dur bir dur, gitme bir dur. Atan.
Dur gitme.
Bak nasıl çekiyor mu yani?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Niye infaz
Nako.
Nereden geldi onlar?
veriyorsunuz kanka?
Ne?
İnfoz.
Bak iyi izle, o çocuğu nasıl vuruyor.
O tepedekini sen
Aynen aynen.
mi vurdun? Ha yok, tepedeki nak nak. Nak o nak. Onu nakladım, arkadaki bir ses geliyordu tepeden.
Ha ha.
Kaldırıyor nakı bu arada. Hele.
Birazdan buraya gelecekler bak. Oynuyoruz mu oraya?
Smoke varsa önüne atsana bir tane.
Arkamda ne mi? Sağa geçti.
Orada smoke var, bilmiyorum ki.
Sağa nereye geçti?
Sağa geçtiler. Motorun arka tarafından kaçıyorlar. Helal.
Oy!
Kaçıyorlar.
Oh!
Helalsin. Kaçamadı, tamam.
Sizde sis mi var orada?
Evet sis var bende. Sende yok mu?
Sis vardı ortada aynen.
Devam et, devam et. Ay bende yok. Tepenin arkasındalar şu an. Önünüzdeki kalkanın arkasında.
Kalkan var önümüzde.
Kalkanın sağ tarafında azıcık.
Kalkan var işte, sis var orada.
Kalkan yok mu önünüzde sizin?
Kalkanda sis var. Şu an var.
Var şimdi var. Şu an var.
Hemen arkasındalar o tepenin. Azıcık daha sağlı koy eğimini.
Yatıyorlar.
Emre.
Aa, dur sakin oyna.
Tamam tamam.
O soldaki ağacın dibinde olabilirler.
I'm recalling a teammate.
Nak'ı kaldırdı, geriye çıktı onlar ya bence.
Yatıyorlar ya.
Yatıyorlar ya. Yüzde yüz yatıyorlar.
Thanks.
Önümde.
Şu an gö-
Bu bir.
Öyle.
Diğeri nerede?
O nak diğeri kaçmış herhalde.
tutmamış.
E
Tutmamış, kaçmış.
Kaçıyordu.
niye tutmadın lan arkadaşın? Yürü yürü, onu da vuracağız. Ha burada koşuyor.
Watch out!
Robot. Allah'ım kör et beni ya Rabbim.
Bak bir yerden çıkacak. Ben hala yerlere bakıyorum.
Bak buralarda bir yerlerde yatıyor yüzde yüz. Ben arkaya bakayım, sen buraya bak hadi. Arkadan biri daha geldi.
Tamam.
Kenzi gel gel bize gel hadi Benzi.
Geliyorum abi. Şeyi kaldırdım ya.
Gel.
Atan abi kaldırdım.
Ya ne yapacaksın Atan yatalak zaten, gel sen.
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Aa taş var önde.
Önümüzde su şehri.
Şu şehir. Buggy geliyor inşallah bizdendir o. Hiç dikkat etmiyorum ona da.
Groza varmış, aldım onu.
Gel.
Şimdi işlerinden geçtim. Lan medya attık yanlışlıkla. Aa, ağaçta olabilir, ağaçta olabilir.
Watch out!
O kadar yakın mıydı ki ya?
Hmm.
Değildi sanırım.
Gitti gene. Benim ay elimin ayarı kaçtı ha.
Adam mı var?
Ha kaldırmada kaldırmada. Kaldırdım.
Burada burada kulübede de var abi. Kulübede.
Çektim kili.
Watch out!
Tamam kanka. Kayda önüne.
Kulübede de düştü.
Kulübe mi lan? Okey.
Benim araç gitti bu arada.
Kaldırmada vardı.
Kulübeyi aldınız mı?
Karıştırma baksana.
Marked a location.
Aldık kulübe okey.
Allah aşkına bak oraya.
Göremiyorum onu. Nerede o?
Kulübeyi aldım ben. Allah aşkına bir baksın oraya.
Göremiyorum.
Göremezsin, benden gözüküyor.
Bakıyorum da göremiyorum.
Koş, bombala bombala bomba at. Hazır bakıyorum ben.
Bombam yok ya. Bombam yok.
Kaçtı, sağa geçti. Sağa geçti, kaldıracak. Koş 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 koş, sağa geçti.
Benim de. Tamam duydum.
Lan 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 bana nereden sıkıyor?
Kaldırmıyor kaldırmıyor. İkiler.
Tamam ikiler. Kelzi oyna artık.
Bak bana.
Arabam patladı.
Nak bu.
Tamam, bir tane daha olması lazım.
Kal orada supportundayım.
Kitleyim.
Kit çekiyor. Kaldırdı mı?
Kaldırdı mı acaba bu?
Kaldırmadı. Kaldırma yerinde yok şu an. Yerde de yatmıyor.
Koş üstüne, koş üstüne. E bu buralarda bir yerlerde. Bekle. Bunun da değil.
Burada bir yerde.
Burada bir yerde.
İçinde mi bunun?
Bilmiyorum.
Yok. Eminim iki ses vardı ya. Tek değildi bu.
İkiydi ikiydi. Farklı farklı. Gel su kenarına bakalım bir. Bana oradan bak. Ya gene mi topuk ya? Yer yarıldı, içine girdi sanki çocuk.
Ya.
Araç geliyor. Dört kişi topuk yok, kaç.
Delidir, yakalayın. Deli.
Aa, kaç. Kaç.
Gene mi?
Kenzi düşecek şimdi.
Kendi düşün abi.
Daha basıyor, daha basıyor.
Araç geldi bana.
Bir araç daha geliyor, çok kastı. O, yanlışlıkla onlara kafa attılar.
Mermi kalmadı. Lan oradan da vuran
Benim de yok. A
Bana
var.
K sıkacağım ben.
bana Lamborghini geldi.
Deme deme öyle, deme öyle.
Vurursun kanka.
İki baygın var orada.
Ne yapalım, ne istiyorsun?
Burada bir ekip daha var bir de. Solda da var, solda da bir ekip var. Neredesin?
Bir çektim ben.
Al şu mermileri.
Tepede var. Tepede bize bakacak. Geliyor yavaş yavaş.
A K atacağım ben. Sen şu mermileri al. altmış tane saldım yanına. Şey atıyor, şey Rozhok'tan, Rozhok'tan atıyorlar.
Oha Rozhok.
Ha, Rozhok'tan da bize sıkıyor.
Yemin ederim beni arıyor.
Bak orada
Bak yemin ederim beni arıyor. Şaka gibi. Gidiyor şu an. Evlere baktı gitti. Şerefsiz ya.
Ciddi misin?
Yemin ederim bak ekran kaydım da açık. Atarım size Discord'dan. Kur'an çarpsın geldi. Bütün evlere baktı gitti. Abi ne kadar şerefsiz ya.
Seninkini çaldılar kendini.
Terbiyesiz adam. Bu arada gelseydi D B S'im vardı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vurama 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 vurama.
Koşma koşma, hayır hayır, oraya o çok powerlı.
Hayır hayır, sen kimsin bana sprey atıyorsun? Sen kimsin bana? Gel göster kendini bir.
Burama burama.
O ghost işte, o kim ya? Bunlarla da şaka olmuyor.
Çek kafanı.
Aa.
Tavam var, ben birini düşürürsem tav alacağım ya.
Bu çocuk full bana fokus ya.
Ben şuradan me- mermi alayım.
Hah şimdi gözüktü.
yedi altmış iki alırım var.
Ortada az önceki ilk vurduğumuz yerde adam var. Bak burada.
Tamam. Okey.
Uy bebek gibi vurdum çocuğa.
Dur düşme. Support'a geçeceğim, bekle.
Ya bir dur çocuk. Vur onu. Kalkan arkası. Kalkanı kırsanıza.
Göremiyoruz. Kırıldı kalkan neredeyse.
Köprü geldi. Köprü geldi.
Oğlum sakin ol lan.
Ne köprüsü ya, ne köprüsü.
Nerede? Köprü değil mi? Nerede? Şuradan bir yerden attı bana. Oradan bir yerden attı. Dikkat et, açılıyorlar. Aynen aynen, bak onlar oraya oynuyor.
Yok yok şeyde. Eve gel, eve gel, eve gel. Eve.
Ne giren?
Araca bindiler abi, eve gir çabuk.
Ne şu?
Eve gir, eve gir, savunuruz evi.
Mermi yok. beş elli altı var mı?
Var var, aldım geldim. Canımı görüyor musun ne kadar canım kalmış?
yedi altmış iki alırım var. Kit atarım. Kit beş tane var. Topladım ben kitleri.
Al yüz tane mermi attım.
beş elli altı.
Kit mi?
Bu ne?
Kit bende de bir tane var.
Kendi mermimden değil, diğerinden.
Şagalo, şagalo. Diyecek, girecekler. Ata bura çok karıştı kardeş, gelme sakın.
Vallahi hiç öyle bir niyetim yok zaten.
Map değiştirebiliyorsan değiştir. Libya falan gitsen.
Libya'ya falan mı? Libik olmasın.
Biz de kafamız da güzel, nasıl güzel?
yedi saniye mi kaldı?
Kardeş bir, bir tane bir tane arabamız var.
Adam ya.
Ne yapacağız şimdi?
Bir tane daha bulacağız abi.
Bilmiyorum.
Allah aşkına.
Vay, vay be.
Nasıl?
<laughs> Ne dedi o?
<laughs>
Sen var ya mükemmelsin gerçekten.
Bir tane daha bulacakmışız.
Araç geliyor, araç geliyor.
Kit basıp geleceğim.
Araç geliyor.
Ağzına sıçayım seni.
Hay amına.
Birini aldım.
Helalsin oğlum.
Tamam, helalsin.
Rozhok bakıyor. Rozok'a göstermeden oyna.
Aa, tepede sıkıyor.
Lan benim canım fulldü, nasıl düştü canım?
Sakin.
Atlayıp vursak mı bunu?
Gel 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 gel, vururuz bunları. Gel gel, canaz canaz canaz.
Aldım konuşuyor.
Canaz.
Sen de.
Helalsin. Tut tut tut, seri tut.
Helalsin.
Ananı satayım, karşıda atıyor, çekil.
Ya bir de konuşuyor ya.
Çekil, karşıdan atıyor. Bir de konuşuyor diyor. Sen sanki konuşmuyor. Sen sanki konuş. Senin ağzın yok
He,
Aa, bir de konuşuyor desen.
sanki. Senin sanki ağzın yok.
E, loot getirdi.
<laughs> Eyvallah tutuşu kanka.
Enayi tutu, enayi tutu.
Enayi tutu.
Çok fazla attım lan.
Ananı avradını karşıdan atıyor hala. Vurma çocuğum, yeter yeter, vurma.
Bunda yelek var mı?
Yeter yeter.
Bir alandan da olsun. Yeleğim yok lan.
Ananı satayım, arka geldi.
Canı bir canı bir canı bir.
Ananı satayım, bomba var.
Kır kalkanı.
Kırıyoruz kırıyoruz kaldı. Düştü düştü düştü.
Helal.
Seni tatar seni. Raşta raşta. Oha ne yaptın lan?
Bak demedim mi?
Oynayın lan buraya.
De- demedim mi?
Oyna oraya, oyna oraya.
Abi nereye?
Şuraya şuraya.
Nereye? Dur ben oynayın buraya derken ghostlara sesleniyordum.
Hayır hayır hayır.
Biz niye oynuyoruz?
Hayır alana düşeceğim.
Yüzerek gidiyor, yüzerek gidiyor.
O yüzü bu o şey.
Bu ne? Aa sol.
Sağa bak. Sağa bak kanka, sadece sağa bak. O taraftan adam çıkabilir, dikkat et. Kırsa da bir alta yaramaz.
Kırsın kalkanı, sıkıntı yok. Aynen.
Geri çık.
Buradaki baygın kırılmış bu arada.
Gel gel, onu vuracağız, onu vuracağız.
Ö- önümde araba gidiyor.
Gel abi gel buraya gelin, buraya gelin. Neredesin lan?
Geliyorum.
Bot nereye gitmiş lan bu yüzerek?
Önümde araba gidiyor. İki tane araba gidiyor önümde.
Sus sus.
Ölme Atahan, ölme Atahan.
Ata sessiz ol azıcık.
Kanka çıktım çıktım.
McLaren'ımızı buraya getirmiş, sıkıntı yok.
Neredesin Topa?
Şu evlere şuraya adam girdi.
Araba araba araba.
Beni arıyorlar.
Araba.
Nereye gidiyorsun lan toksik?
Helal.
Nereye gidiyorsun? Ha nereye gidiyorsunuz?
Hayırdır lan, nereye geliyorsunuz?
Hayırdır lan siz?
Birader sen hayırdır?
Hayırdır oğlum? Tay tay.
Bizi gaza getirmeyin.
Lan tepede araba durmuş. Sol tepe dikkat edin.
Sıkıyordu abi.
Bu arabayı kim buraya soktu ya?
Oo, abi üç tane araba geliyor sana doğru galiba.
Nereden geliyor?
Üç tane mi?
Lan yanımda adam var.
Üç az kardeşim, beş falan yapsana. Önümüz çok kalabalık, çok kalabalık, çok hızlı.
Gazi bu evlere gel Gazi.
Kanka tepe dolu. Ananı satayım, ne oynadım be.
Erkek ya.
Kanka arkadan supportlasana, tepe var.
Kanka tepe var da benim şeyim yok.
De öldü biri daha. Şurada.
Dürbünüm yok.
Benim araba... Aa, vurma.
Bana araba geliyor. Ha sen mi geldin?
Yavaş lan, kaç tane vuruyor.
Çık çık evlere gel, evlere gel.
Ya çık.
Evlere gel, evlere.
Adam geldi. Buraya adam geldi.
Nereye? Ay, işaret işaret.
Yanımdaki evde. Yanımdaki evlerde. Sen kafa atıyorsun.
Marked a location.
Orada bir yerde.
Tamam dikkatli ol. Hep beraber, hep beraber bekle.
Oyna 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 oyna.
Oyna oyna Kenzi, arkandayım.
Kenzi solundaki evde.
Kenzi şunun içinde, şurada duvarın arkasında.
Marked a location.
Duvarın arkasında.
Sağ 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 tepe var. Tepe smoklamış tepe.
Zeus. Aa bir tane var, bir tane var.
Tepe smoke, tepe tepe tepe.
Tepe vurdum, vurdum tepeyi, vurdum tepeyi.
Ahmet.
Helal, çok iyisin.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aa yedim.
Lan kes sesini. Yat aşağı. Oha çocuğa ne vurdum lan?
Yandan yedim yine.
Orada
Bravo.
Araçlarını alalım.
Ne aracını al, ne aracını al.
Alma gelsinler, alma aracını.
Adamlar içimizden geçti.
Neredesin? Bak bana üç S M K hadi bak.
Siyah arkadan geldi.
Çok vurdum helal.
Yok yok.
Ananı satayım ben çok güzel vurdum çocuğu.
Aa! Bize smoke at.
Bırak bana, bırak bana.
Lan bir kişi geldi yuh. Oğlum on dokuz kişi var. Nerede bu adamlar? Buggy'yi çekti. Lan lan yanım yanım yanım.
Sol var sol.
Girdiler.
Yanımda var. Oy bir takım da buradan geliyor.
Oyna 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 solu vursun.
Kalkanda kalkanda bak şurada.
Marked a location.
Bana bak bana.
Galiba o kalkanda.
Alo alo.
Net çekti.
Ali abi bekle.
Atar.
Bakıyor sakin.
Buraya bak buraya.
Nak biri.
Helalsin.
Şunu soktum.
Önümde taştaydı herhalde.
Koy. Onun kalkandan akladım işte onu sana sıkanı.
Tamam kır kır kır. Kalkanı kır. Ananı satayım birisi bir şey attı bana.
Baygın.
Sağdan geliyor. Kalkan koysaydın. Kalkan koysana.
Canaz.
Yok kalkan koy o tarafa doğru. Tamam.
Koydum.
Bomba atacak, bomba atacak o.
Kitleyim ben.
Tamam atsın atsın geri çık. Hemen geri çık. Bas geri çık.
Attı.
Bas geri çık.
Flash.
Atamadı salak. Helal oğlum.
Sağa var dikkat edin.
Net çektim. Uçuracağım bunu.
Sağı darlayacağım. Helal siz oyna.
Helal çok iyisin. Oyna şunu alalım. Sol canımız abi. Sağ sıkıyor.
Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
H S'ydi o.
Alana gir.
Kitleyim.
Hay Allah'ım, herkes bize gidiyor.
Bir tane de benden yedi.
Peki neden herkes bize döşeniyor?
Allah öyle mi?
Drop'un içinden geçecek işlerdir.
Aa orada.
Aa! Sol sol sol. Kırmızı. Sağ var sağ var sağ var.
Düştü o düştü düştü.
Çok iyi. Sağdan yeme dikkat et.
Kalkan atıyorum. Şey kalkan diyorum. Smoke attım.
Hayır, dikkat çekici bir şey de giymiyor.
Oy.
Kanka yapmasaydın iyiydi onu.
Ali abi.
Kit bastım. Kit bastım, kit bastım, kit bastım.
Eğim koymuştum da M yirmi dördü var.
Smoke atsana da sağa doğru smoke atsana. Şey, sola doğru smoke at.
Watch out! Watch out!
Solumuza doğru smoke at. Her yeri smoke'la orayı. Oraya geçmemiz lazım.
Sol mu sağ mı?
Sol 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 sol.
Şu öne de bir tane atayım.
Araç geliyor.
Ay yine götten yedim.
Ali abi geçelim mi sola?
Geç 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 geç.
Sol smoklu.
Koş.
Kit basıp geçiyorum.
Ha Taygara
Vur
Açılma işte böyle,
vuruyorlar.
vur vur arkala arkala vur.
evet evet evet.
Az daha vurun o Taygara.
Kaykaya dayayın.
<laughs> Drop var drop.
Ha,
Şurada şurada.
Watch out!
Burada da var.
Lan bırak mutlu.
Ata önünde de var. Önündeki kutularda da var solundaki.
Ali abi drop'u al, drop'u al. Drop'u al abi.
Şuraya girdi.
Aldım aldım aldım. Geri kalanını sen al. Oraya, oraya girene bomba atıyorum.
Aldım onu.
Ben de attım bir tane.
Uçurdum nenesini onu.
Nerede?
O da bana attı.
Ne? O niye uçmadı kanka?
Kalkan arkası.
O alan geldi Ali abi. Alana girmemiz lazım.
Gireriz gireriz gireriz.
Bekle oynama.
Sağa gel sağa. Uçtu uçtu uçtu.
Çok iyisin.
Oy!
Oyna oyna. İki kalkan var.
Çok iyisin.
Kalkan çek.
Gir alana gir.
Çektim çektim. Tamam üç kat var. Alabilirsin onu. Oyna abi oyna oyna.
Bir şekilde bakalım.
Oyna.
Bas gidek abi bas.
Alacağız o beni.
Smoke'la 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 sağa smoke'la.
Gir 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 gir. Aşağı
Sağ ön taş.
Smoke yok kalmadı bende.
smoke'um yok. Smoke'um yok. Az önce attım.
Tamam atıyorum atıyorum.
Bir tane iki tane var. Tamam.
Koru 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 koru. Alana giriyoruz.
Alanım ben. Bakıyorum şu an. Pik atmıyorlar. Oynayacağız o tepeye.
Maskarayı kim koydu lan oraya? Ha ben koydum.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Bak bana. Çık. Pikle bana.
Smoke attım. Pikle ona, piklesin ona. Pikle sağ buna. Buna pikle. Koş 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 koş.
Piklemiyor.
Orada yukarıda çok pis bakıyorlar.
<laughs> Göremiyorum.
Bir nak. Oyna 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 oyna.
Atla.
Oyna oyna oyna.
Atla.
Oy headshot'ı var.
İçine soktum onu.
Headshot'ı var. Oyna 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 oyna.
Oyna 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 oyna.
Ben de aldım bir.
Bomba atıyorum. Tam içine girme.
Mola, mole attım. Mole attım, girme.
Önünde.
At at at.
Siyokok'un önünde.
Ya yat aşağı.
Helalsin. Yat aşağı. Kim? Nerede?
Önündeler tamam.
Son bir. Abi şurada şurada.
Bırak onu, bırak onu bana.
Zıplıyor zıplıyor. Hak
Bırak onu.
Zıplıyor.
etti bu, hak etti.
Hak etti o, hak etti. Kardeşim.
Zıplıyor.
Lan ne vuruyorsun, ne vuruyorsun, ne vuruyorsun?
Ne?
Lan neden vurdun?
<laughs> Oo, efsane maçtı ya.
Allah belamı versin, size ekrana bakmam lazım şu an. Çanakkale zaferi bu.
otuz bir kilim.
<laughs>
otuz bir kill mi? Helal lan bize gerçekten.
Oy.
Helal lan size.
Tam otuz bir kill.